Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün yeni bir program tanıtmak istiyorum. İsmi Jamovi. Jamovi, şöyle düşünebilirsiniz. Bizim yaygın olarak kullandığımız, yani özellikle akademik camianın ya da öğrencilerin ya da milli eğitimdeki öğretmen arkadaşların S P S S programı hep aklımıza gelir veri analizi noktasında. Jamovi'de S P S S gibi veri analizi programı, ancak S P S S'e göre birçok artısı olan bir program. Şimdi özellikle artıları ne Jamovi'nin? Ondan bahsetmek istiyorum. Birincisi ücretsiz olması. Yani S P S S'e ulaşma noktasında ücretli. Ee, o sebepten e, bizler ücretsiz program olarak Jamovi'yi tercih edebiliriz. Yine arayüzü çok kullanışlı. Yani hakikaten çok üzerinde düşünülmüş, nasıl daha kolay analiz yapabiliriz diye müthiş bir arayüz hazırlanmış. O yüzden arayüzü çok güzel. Yine arayüzü dediğimiz hani kullanışlı özellikle. Ardından analizleri yaptınız ve e, tablolar elde ediyorsunuz. Mesela S P S S'te tabloları verdikten sonra biz A P A formatına çeviririz onları. İşte Jamovi'de sizlere çıktı dosyalarını direkt A P A formatında verebiliyor. Böyle bir güzelliği var. Ee, böyle e, şey bir program. Şimdi gelin beraber Jamovi'yi beraber indirelim. Öncelikle açalım şöyle Google yazalım. Google'a. Evet, şuraya yazdık. Jamovi yazalım. Jamovi. Şimdi Jamovi'yi yazdıktan sonra ilk gelen ekranımız jamovi nokta org. Bunu tıklıyorum. Tıkladıktan sonra karşımıza şöyle şeyler geldi. Özellikler, böyle baktığınızda İngilizce kelimeler var. Biz onlarla çok ilgilenmiyoruz. Bizim istediğimiz yer download. Ne yapıyoruz? Direkt indir, download, indire basıyorum. Bastıktan sonra iki tane karşıma mavi kutucuk geldi. Biri bu. Bir tane de şöyle şurada biri bir nokta iki yirmi yedi, diğeri de bir nokta altı on iki. Ben genellikle son versiyonu tercih ediyorum. Sizler diğerini de tercih edebilirsiniz. Ve ardından bunu indirmeye koyuluyoruz. İndirmeye koyulduktan sonra evet, burada bu indire dursun. Ben de size ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. Evet. Özellikle şöyle hemen şundan gelelim tekrardan. Şimdi bakın, indirme olayı devam ediyor. Ama bizim daha önceden indirdiğimiz var. Yani şu şekilde gelecek sizler indirdikten sonra. Ee, ve bunu duraklatalım bu arada. Sizler devam edin ve şu şekilde sonlandırsın. Bu sonlandırdıktan sonra yapmamız gereken şey şu. Yani tabii ki de video çektiğimiz için ben e, beklemiyorum. Çünkü dinleyen de sıkılır diye.
Daha sonra işte o indirilen dosyada karşınıza şöyle bir şey geliyor. Jamovi ve e, buna iki defa tıkladıktan sonra indirilenlerde yine bir pencere gelecek. Şu şekilde bir pencere gelecek. Şu pencere geldikten sonra install'a basıyorsunuz. Install'a bastıktan sonra bir süre gidiyor. Ve iki üç dakikada bu pencerede bu şekilde dönecek. Döndükten sonra iki üç dakika ve daha sonrasında yeni bir pencere geliyor. Yeni pencerede de direkt en sonunda finish yazıyor. Finish'e bastıktan sonra da otomatikman böylece Jamovi e, yükleniyor. Bu kadar basit bir şey yüklenmesi. Yani indirmesi yaklaşık bir beş dakika. İndirdikten sonra kurması da yaklaşık bir iki üç dakika. yedi sekiz dakikada kurabiliyorsunuz.